İran'dan yola devam ediyoruz. Burada arabalar, tırlar bekliyor. Irak tarafına geçiş. Arama yok, detaylı arama yok, harç pulu yok. Harç pulu da vermedik, bir şey de yapmadık. Yani sadece pasaportlara kaşı vurup bizi gönderdiler. Irak'ta bir ay vizemiz var. Yani ücretsiz vize. Kapıda vize. İran tarafı 3 ay kapıda vize veriyor. Yani 3 ay İran'da kalabilirsiniz Türk pasaportlarıyla. Şimdi kapıya yürüyoruz. Yol boş. Hava serin çünkü dağ başındayız yani. Hacı Ümran sınır kapısı dağ başında oluyor. Çok fazla rüzgar var. Hava serin. Aslında serin olması güzel. Gerçi dağ yanığı olacak şimdi. Kararacağız. <laughs> Dağ yanığı olacak. Şu jipleri falan görüyor musun? Bunlar acaba Dubai'den falan mı geliyor? Çünkü Irak'ta konuştuğumuz bir abi söylemişti. Amerikan arabaları geliyor ama Dubai'den geliyor. İkinci el olarak 2021-2022 model. O yüzden bu kadar ucuz. 16.000 dolar, 17.000 dolar. 2 yaşında bir araba alabiliyorsunuz. Jeep, yüksek motor araçlar. Zaten geneli de Jeep. Karşıda görüyorsunuz. Lüks arabalar Irak'a giriyor. Muhtemelen Dubai'den gelen ikinci el araçlar. Şu anki deneyim böyle, izlenim böyle. Bakalım. Bayraklar değişti. İran bayrakları var. Kapıda biraz para aldık. Fazla almadık açıkçası, biraz pahalı olduğu için. Şöyle göstereyim. Resimden görüyorsunuz. İran riyali veya tümen halk arasında. Ondan aldık. Taksiye binecek kadar, otobüs bileti alacak kadar aldık. 20 dolarla herhalde ne olacak? Türk parasıyla 200-220 lira. Bakalım şu yerleşim merkezinden daha ucuza bulacağız. Hiç parasız çıkmaktansa biraz garantiye oynadık. Bakalım. Lüks arabaları görüyorsunuz. Irak'a giden arabalar. Ama İran'daki tüm arabalar böyle düşük model. Yani bir taraf zenginlik, güzel araçlar, lüks araçlar. Diğer tarafta ilk çosamant ve içine kapalı bir ülke. Çünkü bu ülkede bir ambargo var. Ambargodan dolayı çok fazla ithalat, ihracat kısıtlaması var. Bakalım, deneyimleyip göreceğiz. Birazdan görüşürüz.
Derve kamera
Türkiye'nin 70'li yılları gibi yani.
Video, polis, asker tişek dibêjî serbest ne?
Serbest. Fakat lali polis ne?
Ha.
Dışarıda kamera yasak değil ama polisleri çekerseniz suçtur diyor. O yüzden kameranızı polise doğrultmadığınız sürece sıkıntı yok. Tahran'a bilet almaya gidiyoruz Piranşehir'den. Taksi şoförü bize yardım edecek. Dil bildiği için biz dil bilmiyoruz. Gerçi Kürtçe konuşuyorlarmış ama bakalım.
6 8.
6 8. Çend saat rê?
12 saat. 6 6 دقیقه 8 8 دقیقه.
Ha, akşam 6, akşam 6.
10 saat.
Nefer küçük kasiye?
Neferi 270 هزار.
Bu sene hafta yazar.
Bu YouTube. Kredi kartı geçiyoruz ya.
Kendi kartları. Yerel. Uluslararası geçmiyor.
Visa, Mastercard, Visa, Master.
Visa Master.
Yani kartı Türkiye.
Global.
Türkiye nerede? Türkiye nerede? 520.
540.
540.
Ha, neferin biri 270'ti.
Bir kişi 270.
70 haya olacak 540 bin.
520 olacak.
540.
40.
40. Haya. Ha, ha.
540.
Haya.
270 bin yetiyor ya.
Yani ha?
270 yetiyor. Biz 1 milyon aldık.
Şimdi
<laughs>
270 dedin değil mi?
Ha, 270. Bunlar 50 bindiler.
50, 100,
50, 100, 150,
150,
Aferin.
200, 250, 300, 30 vereceğim.
Sen bana
Hayır, buradan 30 bin vereceğim.
Belki daha erken saate bulsak.
Ha, siz iki nefersiniz de.
Tamam.
Tamam.
Bu 30 bin, bu bir neferin için.
Tamam. Şimdi
Tamam.
270.
Akşam 6.30, sabah 6.30 Tahran. 270 bin tümen. Riyal.
Riyal 27 bin.
27 bin tümen, 270 bin, 270 bin riyal.
Bilet veriyor musun?
Saat neçə vereceğiz? 8,
6 buçuk.
6,
Hemen sayalım.
İsim
Ömer Yiğit.
Ömer. Ey. Ömer tamam. Tamam tamam.
Peki.
Bu iki nəfərinkidir. İki nəfər.
Numara?
Bəli, bəli.
Yan yana.
Yan yana.
Hə.
Tamam.
270 bin tümen.
Alo, bəli.
Eyvallah abi. Şimdi.
Kim para Rızayı
Para Para.
270 bin tümen verdi.
Para besme. Hatta
Para çok karışık. Oraya bırakacağız.
Ben sana xidmətindəyim.
<laughs>
Akşam geleceğiz senin yanına.
Hə, də 5:30-da burada olun, 6-da gedəcəm.
Sen tam 5.30'da buradayız.
6'da gidecek.
Hə.
Tamam.
Sen bizi otobüse bindiririz otobüs.
Mənim gözüm üstə. Mən özüm də deyirəm əlimdən.
Haydi.
Tamam, halledelim.
Tamam.
Şakatala.
Çok teşekkür ederim.
Bagajları vermeye gidiyoruz. Akşam 6'da otobüsümüz Tahran'a. Bagaj verip gidelim. Emanete evet.
Aman.
Otobüsün emanetine. Ortaya bırakmıyor, çalınır diye galiba.
لە ڕزارە چم بۆ تۆرێ.
Bu çantayla gezmek ölüm olur zaten ya.
Sen ne diyorsun ya? Terminalden çıktık, çantaları emanet edip. Akşam saat 6'da terminale geleceğiz. Tahran'a otobüs var. Ne kadar dedi? 270 bin riyal, 27 bin tümen. Ne kadar yapıyor? Daha şu anda hesaplayamıyorum. 12 saat yol, 113 lira.
113 lira.
<laughs> İstanbul'dan şeye kadar ha? İstanbul'dan Konya mı diyelim? Böyle Piranşehir'den nereye gidiyoruz?
Tahran'a gidiyoruz.
Tahran'a gidiyoruz. Yalnız internet de alsak iyi olacaktı. Araba modelleri <laughs>
Buradaki en büyük
sınırın bu tarafına geçiyorsun. Yani bilmiyorum. Bunları Irak'ta hayatta binmezler. Yüzüne bakmazlar herhalde. Karşıdan bakalım yiyecek bir şey var mı?
کلا نه، میگم داخلش کلا همین چیزه کاکائو یا.
Farsça konuşuyorlar, anlaşamayacağız galiba. Bakalım.
Selam. Türkçe biliyorsun, Türkçe.
Türkəm.
Türksen.
آره.
Ha tamam. Bu nedir?
Soğandır.
Tatlı?
Şirindir məzəsi.
Şirin.
İçində gəz vardı.
Gez.
Sad, gəz İsfahan.
Ha.
Bu da ki, کلاً soğan sadədir. Bunlar
Aç için bir şey yok mu? Ekmek gibi böyle yemek gibi.
Nədir?
Yani yemek gibi. Aç. <laughs> Tamam, bundan ver sen iki tane. Du.
Baş. Anam mükəşəm. Bunun da içində gəz vardı. Vardı yoxdur.
Gez bilmiyorum nedir.
Deyirsən bunlardan qoy. Bunlar کلاً kəreydirlər.
Tamam.
آره. Bunlar yeməldirlər onlardan. Xoşməzə tərdirlər.
Bu daha güzel.
Bunlar da qoyulur. Soğandır. Bəli, bunlar xoşməzə tərdirlər.
Soğan. Tamam, bir tane bundan. Bir tane bundan. Yek yek. Bu farklıdır.
Bu da həmandır, fəqət böyükdür. Size böyükdür.
Tamam. Bu nedir?
Soğan koncelidir. Soğandır, bəli konceli.
Konceli. Bir tane de bundan alayım. Konceli. No, problem değil.
الان میام الان واسه نه نه نه.
Problem ne? Ver yani, sıkıntı değil. Kırılsa da sıkıntı değil.
الان میام برات.
<laughs> Tatlıdır, yapıştı. Kamera problem senin için.
Can.
Kamera problem.
نه
Ha tamam. Mersi. Dedi.
80.
HT. 70.
70 80.
Yani hop.
آره.
<laughs> Bunu versem
10 de bu.
O 10'dur.
10'dur. 60 vereceğim. Tamam.
Bir tane o
50.
ve iki de.
Bir tane daha. İki tane. 80. Tamam.
Tamamdır.
Böyle 80. <laughs> Türkmensiniz, Kürtsünüz.
Ben Kürdüm.
Kürtsün.
Evet.
Böyle tamam.
Xoş gəldin. Mersi, təşəkkür.
Çok teşekkür ederim.
Qabili də yox idi. Qabil nədir?
Yok şey taruf.
Ne? Taru, ha.
Taruf. <laughs> Taruf yok. Mersi. Teşekkür.
Xahiş edirəm. Mersi.
Teşekkür.
Selamet.
Nuşucan.
Selamet.
Ayşe.
Selamet.
Vallahi bir şeyler aldım. Ne aldım bilmiyorum. Şimdi içecek alacağım. Taarruf yapıyor yani parayı uzatıyorsun almıyorum diyor. İlkte almak biraz ayıp gibi bir şey. Ayıplanıyor gibi bir şey. Sen de vermesen ayıp gibi bir şey. Yani hem parayı vereceksin hem alacak ama zorla alacak. Kültürel bir miras mı diyelim?
کڕا خستمیشە ئەد بێ ئەوی دیکەژا.
Ha. Ha. Ha, bu abiler beni terminalden getirdiler. Sim kart almama yardımcı oldular.
0914 934.
İransel 20 GB.
کوڕی من پێشم عیب بینوسم.
Sim kart aldılar. Şimdi terminale bırakıyorlar.
ماما. لا دەرچم عەبدوڵڵا بوو.
Allah razı olsun. Şimdi numarasını yazıyor. İran'da başına bir şey gelirse.
ها حياتم ها.
Hayatım, canım.
عبدالله عبدالله.
Abdullah. Ha tamam tamam.
عبدالله. بنت عبدالله.
Abdullah.
إيران. عبدالله كون خان.
Abdullah. <laughs> Abdullah İran.
قربان دەیبم.
Gurban. O Gurban hey Gurban.
ساخلم ساخلم.
Sağ olun. <laughs>
چاو فيلم عندك.
Eri.
والله دي بخواد.
İransel aldık ama VPN istiyorlar. Ücretli VPN almamız gerekiyor. Tamam.
هدي كل زاونا.
Abilerin arabası da güzelmiş. İkço. Ha, İkço Sorent.
سوري بلاس.
Sorent Plus.
سوري بلاس.
Bunlar VPN verecekler.
VPN بۆ ئینتەرنێت.
Ha internet. Bu internet VPN. Telefonun internetin çalışması için VPN verecekler bize.
تینە سەرێ محسن.
Abilerle gidiyoruz. Bu şimdi. Şöyle uzanmış koltukta.
Hoştur.
Çok hoştur.
Gerçekten
Vallahi bu kadar lüks bir şey beklemiyordum.
ben böyle yata yata giderim herhalde. Gayet güzel.
Ayakları uzat. Yat, keyfine bak.
Allah.
Konforlu bir otobüs.
Perfect. Türkiye'de yok böyle bir keyif ya.
Vallahi Türkiye'de yok. Harbiden böyle bir koltuk yok yani. Uzanarak gideceğiz artık. Yarı yataklı gibi bir şey. Tam yatmıyor ama yatak kadar da konforlu.